Cansu?
Sanem Hanım,
Ne işin var senin burada?
ben her şeyi anlatacağım size.
Neyi anlatacaksın? Hayatımda böyle terbiyesizlik görmedim. Kim aldı seni içeri?
Bir dinlerseniz ben her şeyi size izah edeceğim.
Neyi dinleyeceğim? Bu terbiyesizliğin hesabını vereceksin. O aşağıdakiler de verecek.
Ama siz beni tamamen yanlış anladınız. Bakın.
Seni içeri kim aldı?
Ben aldım Sanem Hanım.
Cansu, şaka mı yapıyorsun?
Seher, hadi sen artık aşağı in.
İyi günler.
Ne oluyor burada? O kadını nasıl evimize sokarsın? Daha dün biz seninle ne konuştuk?
Biliyorum. Ama konuştuklarımız onun Feriha'dan nefret ettiğini öğrenmemden önceydi.
Sen delirdin mi Cansu? Yani sırf Feriha'dan nefret ediyor diye onun ne idüğü belirsiz yengesini evimize mi alacağız?
Ya beni ikna etti Sanem Hanım. Hem sana ne oluyor ya? Feriha'ya kızgın olan ben değil miyim? O kızı ben burada istedikten sonra sen niye bu kadar karşı çıkıyorsun ki?
Peki, nasıl istersen. Ama o kadını ayağımın altında görmek istemiyorum. Tamam mı? En ufak bir hatasını görürsem, en ufak bir rahatsızlık duyarsam hemen kovarım onu.
Postu serdim diyorsun yani.
Kız artık nasıl nefret etmişse Feriha'dan. Ben böyle bir iki çekiştirince iyi tamam kal dedi bana. Anası carladı tabii hemen yok istemem falan diye. Yani benim oradaki yerimi garantilemem için şu Cansu'nun güvenini kazanmam gerekiyor. Bana bak, sen akşam yemeğe kal. Ben zaten Mehmet'i işleyeceğim. Halamı da yanında istiyorum diyeceğim.
Kız, işleyeceksin kalayım da. Nerede yatıracağım hele? Ha, kayınpederin yeni geldi, koynuna mı sokmaya niyetlisin?
Hoşuna mı gitti?
Aman sus! Ne yapayım ben o kaknem yaşlı herife? Ha, hoş geldin kızım.
Hoş geldin Feriha'cığım. Ya bir an evvel ellerini yıkayıp mutfağa girsene. Hatice hala da gelmemiş. Bugün evde hiçbir şey yok.
Ben soğanı, patatesi, kıymayı hepsini tezgahın üstüne hazırladım, çıkardım, koydum çocuğum. Yani birimiz yüklü, birimiz fıtıklı olunca birbirimizi idare edeceğiz artık değil mi çocuğum?
İncileri dökülür şimdi bunun.
Bu yaştan sonra kaderde hasretlik çekmek de varmış ha Rıza Efendi. Zehran gitmiş, küçüğün gitmiş. Oğlunun kızının yüzüne bakmaya korkar olmuşsun. Gözündeki yaşı görecekler diye. Bir yuvanın içinde yuvasız kuşlar gibi kalmadın mı ha? Feriha'nla, Mehmet'inle. Alo, Zehram. İyi misin?
Kocacığım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ver ceketini alayım.
Hacer Hala hoş geldin.
Sen de hoş geldin oğlum.
Kocacığım, seninle içeride bir konuşalım mı?
Hayırdır?
Ya karı koca arasında işte özel. Gel.
Selamun aleyküm.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
Hayatta olmaz. Babamı kanepede falan yatırmam.
Ya vallahi kalbimi kırıyorsun Mehmet. Yani burama kadar geldi artık. Ya illa söyleteceksin yani. Ya sonuçta biz seninle yeni bir evli bir çiftiz değil mi? Böyle ulu orta, salonda, kanepelerde. Daha birbirimize bile doyamadık.
Ya Seher böyle şeyler konuşulur mu ya? Hem hamilesin kızım sen, olur mu öyle şey?
Ya düğün yapmadık, nişan yapmadık. Ben hepsine tamam dedim. Bu hamile halimle. Yani tamam. Hani bir evimiz olmasın da en azından kapısı olan bir odamız olsa iyi olur değil mi?
Şükürler olsun ya Rabbi. Hadi bakalım hepimize afiyet olsun.
Annemin yemekleri bir başka oluyordu tabii.
Mehmet, neden kızın hevesini kırıyorsun? Ya ne yapalım, Zehra anne öğretmemiş. Ama artık ev işleri onun, mutfak onun. Hepsini öğrenecek.
Değil mi ya? Sakın gözün korkmasın güzel kızım. Ben sana öğretirim. Her şeyi, her şeyi öğretirim.
Ben ev işinden gocunmam da siz kalıcısınız galiba.
Vallahi artık bu saatten sonra ben halamı yanımda isterim. Malum.
Yanında derken? Siz birlikte yatacaksınız herhalde.
Hacer Hanım'ın başımızın üstünde yeri var kızım.
Allah razı olsun sizden. Hayır, Hatice Hanımlar çok iyi ağırladılar beni. Evlerini açtılar, çok da rahat ettirdiler. Ama ne de olsa onlar için ben bir elim. Ama burası benim damadımın evi sayılır. Hem Seher'imin yanında olurum, hem de içim rahat eder. Hem ne olacak ki şuncacık canım? Feriha'nın odasına yere bir döşek koyarız, yatıveririm orada.
Ne güzel olur. Ev işlerine de yardım eder halacığım.
Afiyet olsun.
Gel Gülsüm gel.
Ha, gel Gülsüm gel. Bak Feriha yaptı yemekleri. Gel otur. Gel.
Yok ben yedim, size afiyet olsun. Ben bir Feriha'ya bakayım dedim.
Biz bir odaya geçelim mi baba?
Olur olur.
Siz konuşun. Ben bulaşıkları ıslatırım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.